Orada malzemenizi bırakmayın. Kesinlikle çalınacak. Bakın çalınabilir demiyorum. Çalınacak. KYK bedava gezi düzenliyor. Katılın. Bedavadan gezin. Merhabalar. Bugün sizlere KYK'da nasıl hayatta kalınabileceğini anlatacağım. Şimdi zaten part 1 çekmiştim KYK'da hayatta kalmak diye. Ders kitaplarınızı nasıl ucuza getirirsiniz, ne yapmalısınız vesaire vesaire. Hani nelere dikkat etmelisiniz KYK'da, işleyiş nasıl, bunlardan falan bahsetmiştim. Değinmeyi unuttuğum çok fazla şey olduğunu fark ettim ve part 2 çekmeye karar verdim. Bu şekilde yani o videonun part 2'si olacak. Bu arada da videonun sonunda da önemli bir noktaya değineceğim KYK ile ilgili. Onu da kaçırmamanızı rica ederim. İlk olarak KYK interneti. Şimdi ben KYK'da kalıp da şu sesler yüzünden kusura bakmayın. Adana sıcak, pencereyi açmak zorundayım. Öyle olunca da rüzgar esiyor. Bir şeyler <laughs> hareket ediyor falan. Şimdi ben KYK'da kalıp da yurt internetinden memnun olan hiç kimseyi görmedim. Öncelikle bunu bir söyleyeyim hani. Siz yine kendi internetinizden harcayacaksınız önemli bir şey olduğunda falan. Şöyle hiç mi çekmiyor? Bazen çekiyor. Sabaha doğru böyle 5-6 gibi herkes uyuduğunda artık modem bir oh deyip rahatladığında, herkes bir modemden çıktığında o zamanlar çekiyor. Bir de eğer büte falan geldiyseniz yurtta sizin dışınızda tek tük birileri varsa o zamanlar çekiyor yurt interneti. Ama bunun dışında bağlanmak çok zorlamamıştı. Kütüphane internetine bağlanmak daha zor ama yurt interneti daha kolay oluyor. Bağlanması vesaire öyle teknik kısımlar daha kolay yurt internetinde. Ama bağlandıktan sonra kullanabilmek çok sıkıntı. Hani Shorts falan izlerseniz Instagram'da zorlana zorlana, YouTube'da zorlana zorlana, belki dona dona gezersiniz falan. Ama hani bir yere bir video göndereyim, hani sosyal medyaya içerik yükleyeyim vesaire vesaire hani çok sıkıntı olabiliyor. Şöyle bir mesele var. Yurttan izin almak, işte mesela aile evine gideceksiniz veya ne bileyim işte arkadaşlarınızla bir geziye gideceksiniz devamsızlığınızdan harcayıp. Yurttan izin almak şöyle oluyor. GSB Biz diye bir uygulama var. Yurtla ilgili bütün her şeyinizi zaten buradan yapıyorsunuz. Bir yurt parasını ziraat uygulamasından yüklüyorsunuz. Onun dışında yurtla ilgili nakildir, izin almadır vesairedir. Her şeyi GSB Biz diye bir uygulama var. Yurtla ilgili bütün her şeyinizi zaten buradan yapıyorsunuz. Onu indirip birçok şeyi oradan hallediyorsunuz. Yurttan izin almayla ilgili. Şöyle bir yılda veya bir dönem olması lazım. 45 gün izin hakkınız var. O da hafta sonları falan sayılmadığı için bana yetiyordu açıkçası. Zaten çok da yurttan çıkan birisi de değildim. Aile evine çok gelen birisi de değildim uzun bir tatil olmadığı sürece. Eğer hani ahım şahım her gece dışarıda olmazsanız 45 günde size yeteceğini düşünüyorum. Sisteme girip oradan izin alıyorsunuz. İşte izin tarihi, bulunacağınız yer, gitme sebebinizi falan yazıyorsunuz. Bu şekilde. Nakil almak istediğinizde de yine aynı uygulamadan yurt nakil işlemleri diye bir sekme olması lazım. Oraya girdiğinizde nereye nakil almak istiyorsunuz, hangi yurda vesaire. Hani kampüsün içinde iki tane erkek yurdu vardı bizde. Birinden öbürüne mi geçmek istiyorsun, ondan buna mı gelmek istiyorsun? Oradan falan yapabiliyordunuz. Ama nakil işlemini verdikten sonra bile bir dönem galiba bitirmeniz gerekiyor. Örneğin ilk dönemin sonlarına yaklaştınız. O zaman verdiniz. İkinci dönem geçebiliyorsunuz galiba. Bir dönem arasında bir beklemeniz gerekiyor olabilir. Ondan tam emin değilim. Bu tarz şeyleri zaten GSB Biz uygulamasından yapıyorsunuz. GSB'nin açılımı da Gençlik ve Spor Bakanlığı. Şöyle bir şey değineceğim. KYK yurtlarındaki temizlikçi arkadaşlar.
Lütfen daha yavaş girin odaya. <laughs> Hani bak kapıyı şöyle çalarsın ama diye böyle çaldığın anda pardon odaya girmek çok hoş değil. Hani <laughs> yani buna da hazırlıklı olun. Hani direkt kapı çalınmasıyla açılması bir olabiliyor. Ben büte kaldım ve bunun için şey diye düşünüyordum. Hani büt için 2 gün falan yurtta yatılı kalacağım ve arkadaşlarım bana dedi ki çevremden duyduğum şuydu. 2 gün kalsam bile bir ayın parasını ödemen gerekiyor falan dediler. Hani bunu yurt idaresine gittim, danıştım, sordum. Eğer sormasaydım gidip camide yatacaktım. Ciddi ciddi bunu düşündüm. Hani 2 gün için ben gidip de 750 lira vermem dedim. Tip 5 benimki 750 lira. Tip 6 var bunun bir üstü, o da 800 küsürdü. Onun dışında da tip 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde. 5-6 en iyisi, 1-2 en kötüsü, diğerleri de ortalama. Ama şöyle oluyormuş, hani büt için geldiğinizde bir gece kalırsanız bir gecelik para ödüyorsunuz. O kadar yani bir geceliği de hani ne bileyim 700 veriyorsanız 700'ü 30'a bölün. Muhtemelen öyle bir şeydir. Bayağı ucuza geliyordur yani. Bedava fiyatına falan kalıyorsunuz. Çevrenizden duyduklarınızla hareket etmeyin. Gidin adam akıllı idareye sorun yani. Bir ayın parasını vereceğimi falan düşünüyordum ama öyle değilmiş. Şöyle bir durum var. Yurt çıkmama ihtimali var. Hani neye göre çıkıyor, neye göre çıkmıyor. Şöyle uzaktan geldiyseniz bu sizin için bir artı oluyor. Kesin alınacak olan kişiler depremzedeler olabilir, şehit yakınları olabilir, KYK'da aile üyeniz KYK'da çalışıyorsa vesaire. Yurtlara zaten kesin alınıyorsunuz. Bunun dışında hani uzak bir şehirden geldiyseniz herhangi farklı bir mağdur olma ihtimaliniz varsa bu size öncelik tanınıyor. Yani asil listede olmuyorsunuz ama öncelikli oluyorsunuz. Çıkma ihtimalini arttıran etmenler bunlar. Şimdi bunun dışında eğer KYK çıkmazsa yapabileceğiniz şeyler öğrenci apartı ve öğrenci evidir. Öğrenci apartı sadece öğrencilerin kalması için ayarlanmış bir apartman gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha ucuz ama yine de paralı oluyor. Ve özel yurtlar bazen şey olabiliyor, kampüsün içinde olabiliyor. Buna da dikkat edin. Hani kampüs içindeyse daha rahat edersiniz. KYK çıkmadı. Bir sonraki seçenek hemen kampüs içindeki özel yurt olmalı bence. Hem daha rahat edersiniz. Yurt tiplerinden bahsedeyim biraz. Hani 1, 6. Yukarıya doğru çıktıkça odadaki kişi sayısı azalıyor. Ben tip 5'tim, 3 kişiydik odada. Hani tip 6'da herhalde 2 kişi falan kalıyordur veya yine 3'tür, emin değilim. Aşağı doğru gittikçe de sayı artıyor. Yukarı doğru çıkıldıkça şey oluyor bir de. Tuvalet ve banyo her odada ayrı ayrı oluyor. 5 ve 6'da. Aşağılarda tip 1, tip 2'de vesaire vesaire her katta ayrı, her katın tuvaleti oluyor. Her katın banyosu oluyor. Eğer böyleyse yani sizin odanızdaki kişiler dışında da başka odadaki kişilerle aynı banyo ve tuvalet kullanıyorsanız orada malzemenizi bırakmayın. Kesinlikle çalınacak. Bakın çalınabilir demiyorum. Çalınacak. <laughs> Orada diş fırçasıymış, efendim söyleyeyim işte şampuan vesaire bırakmayın. Ben bu bilgiye kefil değilim. Bizzat yaşamadım. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. Bir kız anlatıyordu. Kendi yurdunda şey varmış yani böyle iki kişi kapıyı çalıp ben de şu malzeme eksik yardımcı olur musun vesaire deyip o kişilerle tanışıp onları daha sonrasında şöyle bir mekan var oraya gidelim mi deyip o mekana müşteri topluyorlarmış. Hani mesela şöyle düşünün, bir mekandan size teklif geliyor veya siz o mekana gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki hani bana şu kadar bir para ver, ben sana müşteri getireceğim. Mekanla anlaştığınız zaman gidip yurttan birileriyle sahte arkadaş olup o mekana çekiyorsunuz ve oraya müşteri kazandırmış oluyorsunuz. Bunu yapıyorlarmış, duydum sadece.
Son ve en önemli şey şu. Bu uygulama her yurtta var mı yoksa bazı yurtlarda mı var bilmiyorum. Ama eğer varsa kesinlikle öğrenin. İlk yıl yeni gelenlere, yani yurda yeni gelen kişilere her yıl yurt geziye götürüyor. O şehri tanımanız için sizi bedava geziye götürüyorlar ve nedendir bilmiyorum ama öğrencilerin çoğu bundan habersiz. Hani KYK yurdunda bahsettiğim, hani diyorum bak kanka böyle bir şey varmış. Allah Allah diyor. Hani ya umursamıyor ya zaten hiç bilmiyor veya işte derse gideyim abi niye devamsızlığını harcayayım falan diyor. Abi eşek misiniz? Bedava gezi. Yurt sizi götürüyor. Hani ilk yılınızsa size de öncelik tanınıyor özellikle. Hani bedavadan gezi abicim, şehri tanı, bilmem ne yap. Hani gidip idareye sorabilirsiniz. Hani bir tanıdığımın deyip benim adımı <laughs> verebilirsiniz. Bir tanıdığımın kaldığı yurtta hani böyle bir uygulama varmış. Bizde de olacak mı? Gezi mezi olacak mı bedavadan falan diye. Gidin idareye sorun abi. Gidip de sizi ters demeyecekler. Olur mu lan öyle şey falan demeyecekler. Yoksa bile yok derler en fazla. Şöyle ama devlet tasarrufa gitmişti en son. Bu yüzden artık hani daha az gezdiriyorlar. Şöyle sıklığı azalmadı. Hani yine her yıl olmaya devam ediyor bildiğim kadarıyla ama 10 yere götürüyorlarsa 5-6 yere götürmeye falan başlamışlar. Yani bu gezi güzergahında olan yerlerin sayısı azalmış ama yine de bedavadan gittiğiniz şehri tanımanız için bir fırsattır. KYK bedava gezi düzenliyor. Katılın, bedavadan gezin. Sormak istediğiniz vesaire başka bir şeyler varsa yorumlarda buluşalım. KYK'da hayatta kalmak ve erkek KYK'daki absürt anılar diye de videolarım var. Bunları da açıklamaya koyarım linklerini. Onlara da göz atabilirsiniz.